Peygamber Efendimiz'in hilyesi. Rivayetlere göre Peygamber Efendimiz'in sallallahu aleyhi ve sellem rengi nurani beyazdı. Bazı rivayetlerde yüzünün kireç rengi gibi duru beyaz olmadığı belirtilmiştir. Gözleri iri ve siyah olup gözlerinin akı kırmızıya çalardı. Kirpikleri sık ve uzundu. Kaşları ince, uzun ve kavisliydi. Diğer bir ifadeyle keman kaşlıydı. Burnunun üst tarafı biraz yüksekçeydi. Mübarek dişleri beyaz ve araları biraz açıktı. Yüzü hafifçe yuvarlaktı. Alnı açıktı. Sakalı sık ve gür olup sakalının eni ve boyu göğsünü geçmezdi. Göğsü ile karnı aynı hizadaydı. Göğsü ile iki omuzunun arası genişçeydi. İri kemikliydi. Pazuları, kolları ve bacakları güçlüydü. El ayaklarıyla ayaklarının altı genişti. El ve ayak parmakları uzuncaydı. Vücudunun açık yerleri gayet nurluydu. Göğsünden göbeğine kadar olan kısımdaki tüyler ince bir şerit gibi uzanırdı. Orta boyluydu. Boyu ne aşırı derecede uzun ne de göze batacak kadar kısaydı. Ama uzun boylu biriyle yürüyecek olsa ondan daha uzun görünürdü. Saçları ne kıvırcık ne de dümdüzdü. Tebessüm etmek üzere mübarek ağzını açtığında, dişleri tıpkı bir şimşek parıltısı gibi, dolu tanesi gibi göz alırdı. Konuşurken ön dişleri arasından bir nur akıyormuş gibi görünürdü. İnsanların en güzel boyunlusu oydu. Tombul yüzlü ve yumru yanaklı değildi. Eti sıkı, vücudu derli topluydu. Kadı İyaz, Şifa-i Şerif, Cilt bir, sayfa yüz altmış yedi yüz altmış sekiz. Kadın mahremi olmadan hacca gidecek olursa haccı kabul olur mu? Allahu Teala katında makbul olup olmayacağı ayrı bir konu olmakla beraber böyle bir kadının yapmış olacağı hac sahihtir. Fakat bu şekildeki yolculuğu günahtır ve tahrimen mekruhtur. Bu yüzden alacağı sevaptan çok kaçınması gereken günahı düşünmeli ve bu şekilde hacca gitmemelidir. Müslüman kişi yapacağı işte Allahu Teala'nın rızasını gözetmelidir. Allahu Teala razı olmayacaksa kişi ibadeti sırf riya ve kendini motive etme amaçlı yapmış olur. Bu ise bir Müslümanın haline yakışık bir durum olmadığı gibi akıllı bir harekette sayılmaz. Sualli Cevaplı İslam Fıkhı, Cilt dört, sayfa yirmi dokuz otuz, yirmi beş Mayıs Mevlana Takvimi.